Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu kadınlara haksızlığa son. Arkadaşlar dün bir video izledim ve çok etkilendim. seksen üç yaşındaki bir hanımefendi arkadaşlar oğlunun iş yeri kapanmasın diye işi devralmış ve bir otomobil tamir işinde arkadaşlar. Lastik değiştiriyor vesaire. Ve sevgili seksen üç yaşındaki Vesile Akın artık emekli olmaya karar vermiş ve işi de çırağı olan gelinine devretmiş. Ve gelinimin de bu işi yapmasından çok memnunum diyor. Arkadaşlar size bir soru sorabilir miyim? Bana erkeklerin yapıp da kadınların yapamayacağı bir iş söyleyin. İşte yok eskiden kamyon şoförlüğü, otobüs şoförlüğü derlerdi. Yok bilgi işlem derlerdi. Yok şu yok bu. Dünyada erkeklerin yaptığı her işi kadınlar da yapıyor arkadaşlar. Yani illa fiziksel kas gücü mü? Hamallıktan bahsetmiyorum ki. Önemli olan beyin, bilinç, iş yapma şekli, yönetim, liderlik. Soruyorum size ya. Erkeklerin yapıp da kadınların yapamayacağı bir şey söyleyin. Ama ne yazık ki arkadaşlar, biz bu ayrımcılığı yapıyoruz ve kadınlar, hele Türkiye erkek egemen bir toplum olduğu için kadınlar sürekli bir ispat çabasındalar. O haksızlığı giderme çabasındalar. Bana ne garip geliyor biliyor musunuz? İşte kadınlar zirvesi, kadın liderler filan. Bu tarz isimlerin yapılmasına bile arkadaşlar ben karşıyım. Çünkü burada bile ne var biliyor musunuz? Aslında yine kadının ispat çabası, gayreti var. Düşünsenize hiç şöyle bir şey duydunuz mu? Erkek liderler zirvesi, erkek liderler toplantısı, erkekler zirvesi. Yok, çünkü gerek yok. İspata gerek yok. Bununla ilgili arkadaşlar çok hoşuma giden bir hikaye var. Tam da durumu özetliyor. Bir gün köpek mi daha hızlı, çita mı hızlı diye bir yarış düzenliyor arkadaşlar. altı yedi tane köpek ve bir tane çitayı koyuyorlar. Şey açılıyor, koşma alanları. Bütün köpekler ölümüne koşuyor. Çita yerinden hareket etmiyor. Birisi geliyor yarış koordinatörüne soruyor ya, diyor ki hani hangisi hızlı koşacak diye yaptık ama çita koşmadı bile. Çünkü diyor ki bazen kendini kanıtlamaya çalışmak aslında kendine yaptığın hakarettir. Bazen o kadınlar zirvesi, kadın liderler falan gibi çabaları görünce aslında kadınlara hakaret edildiğini düşünüyorum. Çünkü gerçeğin ispata ihtiyacı yoktur arkadaşlar. Bunlar benim düşüncem. Bilmem siz ne düşünürsünüz ama ne yazık ki biz Türkiye'de erken egemen bir, erkek egemen bir toplum olarak geldik. Ama zaman içinde değişiyor. Kadınların her iş kolunda gücü, etkisi, başarısı, becerisi artıyor. Gönül istiyor ki ileride bu denge sağlanır. Hatta tam tersine bile dönebilir. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl cinsiyet ayrımının farkına vardığınız ve buna uygun davranmaya başladığınız harika bir gün diliyorum. Ve mottomuzu söylemeden vazgeçmeyelim. Birçok insan yılar eşitsizliğe karşı Ziya Şakir Yılmaz.